Arkadaşlar merhabalar. Ceza İnfaz Hukuku serimizde ikinci bölümle karşı, karşınızdayım. İlk bölümde biraz ceza infaz e, hukukuna bir e, nelerden bahsedeceğimize değinmiştik. Şimdi biraz e, ceza infaz tarihine bir e, giriş yapalım. E, ve ceza infaz teorilerini bir e, anlatalım. E, şimdi ceza infaz tarihine girmeden önce ceza infaz hukukuyla alakalı iki tür ana akım vardır dünyada ve e, şeyde e, Türkiye'de. Tarihte de hani bu iki ana akım et- es- esasına geçmiştir. Cezaların iki amacı vardır bu iki farklı teoriye göre. Bir kefaret görüşü, kefaret esası, bir de ıslah etme, yeniden kazandırma esasıdır. E, Şimdi kefaret görüşüne göre suç işleyen kişi e, toplumun malıdır. E, ibret olsun diye toplumun önünde cezalandırılır. Buna kefaret görüşü denir. Ki bu görüş dünyada Orta Çağ Karanlık Avrupa'sında ve Osmanlı'da uygulanmaktaydı. Hala günümüzde dünyanın birçok ülkesinde bu görüş, bu ceza sistemi uygulanmaktadır. Ee, bu görüşe göre kişi suç işleyen kişi toplumun önüne çıkartılır. Toplumun gözünün önünde bedeni ceza uygulanarak ceza verilirdi. Ee, bu görüş esasında bu uygulama on sekizinci yüzyıl sonu, yani bin yedi yüzlerin sonuna kadar Orta Çağ Avrupa'sında uygulanmaktaydı. Ancak hani kitapta önereceğim bununla alakalı, Michel Foucault'un Hapishanenin Doğuşu adlı kitabında. Ee, burada anlatır zaten hapishanelerin nasıl çıktığını. Bu uygulama on bin yedi yüzlerin ortasında Fransa'da Fransa'dan başlayarak biraz eee, çıkmaktadır. Çünkü artık Fransa'da hüm- hümanist akımın etkisiyle bu ceza sisteminin eee, bu ceza sisteminin, yani kefaret görüşü daha çok hani e, ortadan kalkmakta ve günümüz modern ceza infaz sisteminin, hapishane sisteminin ilk tohumları burada başlamaktadır. İlk tohumları, yani günümüz modern modern ceza infaz sisteminin ilk tohumları bin yedi yüzlerin yılındaki Fransa'daki o hümanist akımın etkisiyle daha böyle e, kefaret görüşünden daha böyle kişilerin özgürlüğünden yoksun bırakılmasına yönelik bir takım uygulamalar yapılmaktadır. Ancak bu tarz e, uygulamalar da öyle bir günde gündeme gelmemiştir. E, meşhur hani e, Bastille ayaklanması da, hani e, Fransız ihtilali etkisi de esasında bir nevi bu ceza infaz sistemindeki bir takım e, yoksunluklardan bahseder. E, şimdi şöyle bir durum var. Biraz hızlı geçiyorum bunları. E, Yani iki tür gör- teoriden bahsettik. Ceza infazda bir kefaret görüşü, kişiyi suçluya e, bedel ödetme, suçlu toplumun önüne çıkartma, ibret olsun diye cezalandırma. İkinci görüş ise ki bugün günümüzdeki hapishanelerin görüşü budur. Dayandığı esas budur. Topluma yeniden kazandırma. Toplumu, kişiyi, suç işleyen kişiyi yaptırım uygulanmasına karşın topluma yeniden kazandırma görüşü vardır. Burada eee, şöyle bir durum var. Hani eee, ceza infaz tarihinde. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Osmanlı'da da hani zindanlar vardı. Orta Çağ Avrupa'sında da hani görürsünüz zindana kapatma, kişiyi zindanlara kapatma. Hani bunlar günümüzdeki hapishanelere benziyor mu? Günümüzdeki hapishane modelinden çok farklı. Dayandığı esas da farklı. Çünkü zindan dediğimiz şeyler, o sizin eski orta çağda gördüğünüz zindanlar hani günümüz sistemine benzemiyor. Günümüzdeki hapishaneyi karşılamıyor. Çünkü orada yine bir kefaret esası kişiye ceza verme, kişiyi e, hani e, ağır ceza verme esasına dayalıdır. Orada topluma yeniden kazandırma görüşü yoktur. E, ki bu cezalar daha çok dini amaçlı uygulanan cezalardı. Hem Osmanlı'da hem de şeyde Orta Çağ Avrupa'sında biraz dini esaslı cezalar çok uygulanmaktaydı. Ee, ki e, zaten Orta Çağ karanlık demesinin nedeni de bir nevi buydu. Ceza infazları yas- sisteminin böyle e, kefaret esasına dayalı olmasıydı. Şimdi e, biraz günümüze doğru gelelim. Hani o e, günümüzde ne- neler oluyor? Hani biraz günümüze doğru gelirsek modern ceza infaz sisteminde hani dedik ki artık kişiyi topluma yeniden kazandırma esası hakimdi ve kişiyi daha çok bedeni cezadan sonra özgürlüğünden mahrum bırakma, bir yere kapatma esası vardı. Ki burada da iki tip bir e, model uygulanmaktadır. Bir sonraki mo- videomuzda ondan bahsedeceğiz. Nedir yani? E, özellikle Amerika'dan e, bir takım farklı uygulamalar vardı. Pennsylvania sistemi ve Auburn sistemi dediğimiz bir model vardı. Ki günümüz modern ceza infaz sistemi de esasında Amerika'nın bir eyaleti olan Auburn tipi ceza infaz sistemine benzemektedir. Ya onu örnek al benzemekte değil, onu örnek almaktadır. Ama e, bir de Pennsylvania sistemi vardır ki bu sistem Amerika'da yirminci yüzyılın başlarına kadar uygulanmaktadır. Günümüzde artık Pennsylvania modeli ceza infaz sistemi Türkiye'de uygulanmamaktadır. E, bu nedir? Bunu bir sonraki model videomuzda anlatacağız. Ancak şimdi anlattığımız kadarıyla kısa bir ceza infaz teorisinden bahsettik. İki tür ceza infaz teorisi var. Kefaret esası ve yeniden topluma yeniden kazandırma esası ki Gerek Avrupa'da gerek Osmanlı tarihinde on sekizinci yüzyılın sonuna kadar kefaret esası hakimdi. Yani suç işleyen kişiyi toplumun önünde ibret olsun diye cezalandırmadır. Ee, esası hakimdir. Ee, bunu bir sonraki videoda e, bir videolarda adım adım açıklayacağız. Hani Osmanlı'da nasıl uygulanıyordu? Osmanlı'da birazcık siyasi suçlarda bu uygulanırdı. Halk ayaklanmalarında genellikle bu uygulanırdı. Buna da anlatacağız.